İkinci konuşmacı İstanbul Milletvekili Sayın Ali Özgündüz. Buyurun Sayın Özgündüz. Süreniz on dakikadır.
Sayın Başkan, Yüce Meclis'in saygıdeğer üyeleri, sözlerime başlarken hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, evet nihayet o gün geldi. Son söz milletin diyorsunuz ya, milletin temsilcileri bugün bir karar verecek. Yaklaşık bir yıldır ülkemizin gündemini işgal eden bu dört bakanınız, şüpheli bakanlarla ilgili hazırlanan bu rapor bugün oylanacak. Bu raporu tabii ne kadar okudunuz? Yine bu raporun dayanakları olan belgeleri mecliste, meclis başkanı biliyorsunuz incelemeye açtı. İncelediniz mi bilmiyorum. Ancak ben bu raporu okudum, notlarımı aldım. Özellikle İktidar Partisi'ne mensup arkadaşların niçin Yüce Divan'a sevk edilmemesi gerektiği yönündeki kanaatlerini öğrenmeye çalıştım. Aslında ifadelere baktığımda soruşturma komisyonu çalışırken bir kısım sizin A K P'nin bir kısım komisyon üyelerinin sordukları sorulardan gerçeğe ulaşma niyeti ve gayreti olduğunu düşünerek umutlanmıştım. Ancak ne yazık ki öyle olmadı. İki arkadaşınız konuştu. İki arkadaşınız konuşmasında temel olarak İstanbul Başsavcılığı'nın verdiği takipsizlik kararına atıfta bulunarak, efendim savcılık bu soruşturmaya başlarken telefon dinlemeleriyle başladı. E, telefon dinlemeleri de en son olarak, en son çare olarak oraya gidilmesi gerekirken baştan gidildi. Bu nedenle de biz telefon dinlemelerini delil kabul etmedik. İki, ikinci argüman, bakanlarla çocukları arasındaki görüşmeler C M K yüz otuz beşe göre tanıktan çekinme hakkı olanların görüşmeleridir. Bu da delil olamaz dediler. Son konuşmacınız da bir başka argüman daha kullandı. İşte bu paralel yapı yine her zaman olduğu gibi darbe marbe. Dikkatinizi çekiyorum, özellikle vicdanlarınıza sesleniyorum. Dikkat edin, vakayı inkar eden yok arkadaşlar.
Yani, yani saati inkar eden yok. Zaten bakan da inkar etmiyor. Ben bu saati aldım. Aldım. E mal bildiriminde olaydan sonra bulundum. E Rıza'ya da parasını ödedim. Nasıl ödedin? Bir otelin bu belgesiyle, bu komisyon raporunda, burada var. Bunun içinde bununla ödedim diyor. Efendim saat bedeli iki yüz kırk bin euro Zafer Çağlayan'dan teslim aldım, meşhur iş adamı Rıza Sarraf. Arkadaşlar bakın, bizim arkadaşlarımız en azından bu belgenin incelenmesini istediler. Bu yazı ne zaman yazıldı? Yazı yaşı, grafolojik inceleme. İki, bu el yazısı kimin el yazısı? Bu istendi. Bu bile yapılmadı. Bu alınmış mı? Vaka var mı? Var. Bunu sunuyor. Amiyane tabirle, argo tabirle, affınıza sığınırım, yerseniz. Komisyon yemiş ama siz yiyecek misiniz bilmiyorum. Yine bakanın kardeşine Bank Asya paralel yapı diyorsunuz ya, sizi devirmek istediler. Bank Asya'dan iki milyon dört yüz altmış beş bin lira havale var mı? Var. İnkar eden var mı? Yok. Bakanınız kabul ediyor mu? Evet. Nereden çıktı arkadaş bu diyoruz? Bu şeyi siz nereden, bu iki milyon dört yüz altmış beş bin lira kaynağı nedir? Efendim işte düğünde takılan takıları bozdurduk. Buna karşılık kardeşimin hesabına gitti. Oradan da benim hesabıma geçti. Sabit mi? Sabit. Bakın bunu demek istiyorum. Yani delil sadece telefon tapeleri değil ki. Arkadaşlar nerede bozdurmuşsun? Efendim Simay Altın. Simay Altın belge otuz bir on iki bin on iki. Kaan Çağlayan'ın düğününde mi takıldı bu takılar? Eğer onu öğrenmek istiyorsanız oğlunun düğünü on iki dört iki bin on üç arkadaşlar. Efendim iki milyon dört yüz altmış beş bin lira. Peki ne diyor bu belge? yirmi dört ayar yirmi beş kilogram altın. Arkadaşlar Allah aşkına takı yirmi dört ayar mıdır? yirmi dört ayar altın saf altındır, külçedir. Siz kimi kandırıyorsunuz? Siz millette dalga mı geçiyorsunuz? Yani Ziya Paşa'nın dediği gibi siz herkesi kör, alemi sersem mi sanırsınız? Milletin aklıyla dalga mı geçiyorsunuz? Komisyon. Efendim, darbe marbe. Arkadaşlar, başlangıcı iki bin yedi mi bu olayın? iki bin yedi tarihinde İstanbul Başsavcılığı'nın iki bin yediye bin iki yüz elli sekiz sayılı soruşturma dosyasıyla Edirne Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık Organize Suçlar Şube Müdürlüğü'nün yaptığı teknik takip dinlemeler sırasında Emniyet Müdürü kimdi Edirne'de?
Hanefi Avcı. Hanefi Avcı paralelci mi? Sizi mi devirmek istedi? Hanefi Avcı kitap yazdı diye içeri tıkılmadı mı? Arkadaşlar iki bin sekiz MASAK raporu, MASAK kime bağlı? Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'e bağlı değil mi? Mehmet Şimşek sizin bakanınız, paralelci mi? Hükümetine darbe mi yapmak istedi? Çünkü diyor ki kaynağı belli olmayan efendim e, bu paraların mutlaka araştırılması, polisiye teknik takiple ortaya çıkarılması gerekir. iki bin on arkadaşlar, Rusya'ya giden, Moskova'ya giden İstanbul'dan bir uçakta üçü Azerbaycan, biri İran yurttaşı dört kişinin bavul ve sırt çantalarında on dört buçuk milyon dolar, dört milyon euro ele geçiriyor. Rus makamları konuyla ilgili soruşturma başlatıyor. Rus makamları Interpol aracılığıyla bizim polisi uyarıyor, emniyeti uyarıyor. Rusya polisi paralelci mi? Putin paralelci mi? Sizi mi devirmek istiyor? Arkadaşlar iki bin on bire geliyoruz. iki bin on bir. iki bin on birde altı altı iki bin on bir seçimlerden altı gün önce, o zaman kuvvetle muhtemel bağımsız İçişleri Bakanı var. Seçim hükümetinin İçişleri Bakanı kim? Osman Güneş. Şu anda yine bakan yardımcısı mı, müsteşar mı bilmiyorum. Müsteşar. Paralelci mi arkadaşlar? Sizi devirmek mi istiyor Osman Güneş? Onun döneminde Emniyet Genel Müdürlüğü, dikkat edin İstanbul Emniyet Müdürlüğü değil. Emniyet Genel Müdürlüğü Kaçakçılık Organize Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı'nın altı altı iki bin on bir tarihli raporu var. Efendim, burada diyor ki bu konunun mutlaka araştırılması lazım. Dolayısıyla bütün bunlar toplanıyor. MASAK raporu, İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne yazılan ihbarlar, sizin Emniyet Genel Müdürlüğü'nün raporu, Rusya makamlarının gelen ihbarlar, bütün bunlar toplanıyor. İstanbul Başsavcılığında polis tarafından, Mali Suçlar Şube Müdürlüğü tarafından bildiriliyor. Bunun üzerine İstanbul beşinci Sulh Ceza Mahkemesi bakın on üç dokuzda savcılığa intikal ediyor. on yedi dokuzda orada da yanıltıyor arkadaşlarınız sizi. Teknik takip ve dinleme kararı alınıyor. Yani teknik takip ve dinleme kararı için yeterli deliller var, yeterli emare var. Bunun üzerine mahkeme karar veriyor. İki, komisyon mahkemenin kararını tartışamaz arkadaşlar. Bu komisyon bir ön soruşturma yapıyor. Bu komisyon mahkeme değil. Komisyon raporuna baktığınız zaman okuduysanız diyor ki suçun unsurları oluşmadığından dolayı, değerli arkadaşlar, suçun unsurları oluşmadı diyemez. Değerli arkadaşlar, geçmişte, geçmişte Özal döneminde İsmail Özdağlar vakası vardır. İsmail Özdağlar'ın bir rüşvet olayı Özal'a intikal ediyor. Allah rahmet etsin, ruhu şad olsun. Özal Adnan Kahveci'yi görevlendiriyor bu işle ilgili olarak. Allah ona da rahmet etsin. Adnan Kahveci ses kaydını alıyor, Özal'a getiriyor ve siz Özal'ın devamı olmakla övünüyorsunuz ya, siyasi mirasçısı olmakla. Özal ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar? Teyp bandı bana gelmişti, dinledim. Üzerinde bir hafta düşündüm. Hadiseyi dört kişi biliyordu. Uğur Mengenecioğlu, yani parayı veren, İsmail Özdağlar, Adnan Kahveci ve ben. Hadiseyi ortaya çıkarıp çıkarmamayı çok düşündüm. Sonunda hukuk ve namus mantığı galip geldi. Bana ve partime ne gelecekse gelsin dedim. Bunu ortaya çıkaracağım. Siz Özal'ın siyasi mirasçısı mısınız? İşte Özal'ın tavrı bu. Sizden de bunu bekliyoruz. Değerli arkadaşlar, son süreye tabii yetmiyor. Çok şey anlatmak lazım. Son bir Peygamber Efendimizin bir sözüyle bitirmek istiyorum. Soruyorlar ya Resulallah, kıyamet günü kim pişmanlık duyacak? Diyor ki ahiretlerini dünya için, dünyalar için feda edenlerdir. Bunlar pişman olacak. Daha fazla pişmanlık duyacak var mı ya Resulallah? Evet vardır. Ahiretlerini başkalarının dünyası için feda edenler olacaktır. Sizden rica ediyorum. Allah'a, Allah'tan korkun. Kıyamet gününe inanıyorsanız, hesap gününe inanıyorsanız ahiretinizi başkalarının dünya
Teşekkür ederim Sayın Özgündüz.